Merhaba arkadaşlar, bugün size E S videosu çekeceğiz. Zorluk zor ve Charlie yapacağız. Hadi bakalım videoya başlayalım. Ee, dur. Tamam, devam edelim. Şey oldu, kamera kötü mü bakıyor? Neyse, şimdi endişeye gideceğiz. Bu ara burada kemik gözüküyor burnum kırık diye. Neyse onu geçin zaten ameliyat. Ee, Charlie ve zorluk zor mod yapacağız. Yapmamıştık. Hadi bakalım başlayalım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Tamam. Yarrak gibi fazla dönüyor ya. Aa bak Charlie A diye geçiyor. Yani Karasue'den daha şey karakter. Tamam, onları aldık ilk. Buraya geçeceğiz şimdi. Kaçacağız arkadaşlar. Köşk ve Charlie yapıyoruz. Hastaneyi pek ezberleyemedim alt katlarını. O yüzden zorluk zor yapmadım. Ve altımıza falan sikeriz. Şaka. Aa Charlie. Huzurlu ses ha. Dur. Vallahi geldi. Amına koyayım. Gene kapıyı açık bırakmışlar. Sikeceğim böyle şey. Neyse devam edelim. Charlie yok. Um- umarım ölmem ibneliklerden. Oo ananı sikeyim. Vallahi geldi. Bu dikkatli oynayacaksınız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Uzun zaman sonra dedim kameralı şey çekeyim. Aa, merdivenden gelebilir hızlı olarak. Tamam. Çok iyi. Şimdi testere bulduk mu biz? Ah siktir ya. Bu oyun sorunu ne? Demiyor bize testere bulduk bulmadık. İşaret yok amına koyayım. Dur bakalım. Nerede bu? Ananı sikeyim, avradını sikeyim. Vallahi bize doğru geldi. Lan göze bakamayacağız. Kaç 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 ananı avradını sikeyim, vallahi gelecek. Bunu al kaç. Çok iyi. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Neyse. Her ne yaraksa. Buradan devam edelim. Valla gördüğünüz gibi Charlie korkunç karakterdir. Bakalım neredeyiz? Eğri bir inek eğri. Çok ses var. İşte bu yüzden üç gündür video gelmiyor. Hem internet yarrağım gibi.
Neyse. Durup oturur amına koyarım böyle şeyim ben. Huzurlu şarkıyı dinleyemedik. Ananı sikeyim vallahi gelir. Eğri bir hallefek açın. Bak bak orospu çocuğu Charlie. Gitmedi amını siktiğim amını yaddığım kahpesi. Bo. Allah siker bizi. Götten siker. Ona göre dikkat. Tamam, ışıklar söndü. Hemen hızlı olalım. E, ama sikeceğim götünü senin ha. Buradan geçse. Aman aman burada iki veskalık var. Çok kötü. Fena gelir buradan. Hemen hemen burada hızlı olalım. Sürekli veskalıklardan geçiyor bu karakter. Ee, amına koyun. Bak bak. Eğri hallefek eğri. Amına koyun. La saçım boyası gidiyor bak. Ha gitmiş zaten amına. Hemen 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 çok iyi. Tamam. Kaç yazısı yazdı gördünüz mü son anda? Neyse. Kaçacağız haydi. Son anda kaç yazısı yazdı. Şimdi buradan devam edeceğiz. Charlie nerede? Ananı sikeyim senin. Çok hızlı koşuyor lan bu. Aman aman burada çıkayım deme. Avradını sikeyim kaç. Vallahi siker bizi. Oradaki anahtarı almıştık herhalde. Umarım unutmamışız ha. Çok şey bir karakter uzun oldu buradan kaçmayalım. Köşk ve Charlie'den kaçmayalı uzun oldu. Hele hele zorluk zor modda. Vallahi geliyor. Kaç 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 ana. Ananın amma, ananın amma, ananın amma. Kaç kaç avradını sikeyim kaç. Vallahi geliyor. Oh tamam almışız. Zaten o tamam. Eğri gitti mi gitti. Buradan gelmesin de.
Aman aman. Geldi geldi geldi, ananı sikeyim. Vallahi geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Vallahi geliyor, avradını sikeyim. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim, avradını sikeyim. Vallahi ağzımıza sıçıyordu. Dur buradan bakalım. Bir yerde eksik çanta unuttuk ama nerede? Eee, senin ananın amına koyayım. Vallahi Bodrum'da bir şey unuttuk. Eyvah. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Eee, ananın amına koyayım Charlie. Şu ana kadar görmedik kahpeyi. Şu ana kadar görmedik. Ya bu ne kahpelik abicim. Bu ne kahpe hız. Bu ne büyük kahpelik. Anlatsın. Valla o taraflarda, yani sol taraftan gideceğiz çünkü sağ taraflarda bir şey yok. Koşu dolmasını bekleyelim. Neyse. Ses kayması olacak ya durdurduğum için, neyse. Burnum yamuk gözüküyor ya. Kırık ya. üç yaşında düşmüştüm diye. Neyse devam edelim. Ey, gelsin. Kaç? sekiz dakika oldu. Hadi gelsin. Hadi hadi hadi. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi hızlı gidelim. Bakalım burada bir şey var mı yok. Ananı sikeyim. Vallahi geldi. Kaç kaç kaç. Vallahi her dakika geliyor ya ama ya. E, ama ananı avradını sikerim ben böyle şeyine. Aman aman çok tehlikeli. Hemen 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 ananı sikeyim kaç. Çok korkunç ya. Buraları açmamışız.
Oo, iki Veskalığın arasındayız. Vallahi. Bakalım burada bir şey var mı? Vallahi arkadaşlar, son bir çuval kaldı kaçmak için. O nerede bilmiyorum. Gözümüzden kaçırdık. Son çuvalı bulacağız. Son çuval nerede? Hı? Nerede olabilir son çuval arkadaşlar? Ya amına koyayım böyle şeyin ya. Tam da kaçacaktım. Bir sürü gizli kitap dedi. Anam ama. Dur o aşağı insin. Biz de yukarı koşalım. Bok bok bok. Yukarı çıktı. Anneni sikeyim. Bize mi geliyor? Bir dakika. Ama çok tehlikeli ya arkadaşlar. Bu karakterin ne bok yiyeceği belli olmuyor. Dur bir bakalım. Bu koridordan geçiyor mu? Oo, dibimizde. Ananı sikeyim. Gördünüz mü lan, dibinden geçti bizim. Bakalım. Son çuval. Ve kaçtık. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Devamı gelecektir. Aa, reklam. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Korku oyunlarının devamı gelecektir ama kamerasız çekeceğim herhalde. Çünkü şey oluyor. Burnum yamukta. Neyse. Onu boş verin. Sorun ne biliyorsunuz mu? Ee, siz yorum yapın. Ben sizin dediğiniz oyunları çekeyim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu unutmayın. unutmayın. Sendina videosu hemen gelecek şimdi.